Merhaba sevgili YouTube. Bugün sizlerle yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım ama çok özel bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi belediye binamız 12. seviye yükseldi arkadaşlar. Artık belediye binamız 12 seviye. Belediye binan artık düşmanlara saldırıyor diyor. Belediye binamız artık düşmanlara mı saldırıyor, öyle mi? Ha diyorum. Şuradan bir ekran görüntüsü alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, duyduğuma göre belediye binamız artık düşmanlara saldırıyormuş. Silah yükselterek daha da güçlendirebilirsin diyor. 2.4 milyona hasarını arttırabiliyoruz arkadaşlar. Artık belediye binası 12'yiz. Şaka maka arkadaşlar, belediye binası 12'yiz. Bu ciddi mi ya falan filan diyorum ben şu an. 3 gün 9 saat, pesin bitmesine ne kadar var arkadaşlar? 4 gün var. Hemen laboratuvarı yükselteceğim ilk iş. Artık belediye binası 12'yiz arkadaşlar. İşin ciddiyetini anlamamız gerekiyor gerçekten. Belediye binası 12'yiz ya. Muazzam bir şey ya. Bu arada klan oyunlarının bitmesine 11 dakika kalmış. Onu da başka bir videoda ödüllerini toplarız büyük ihtimal. Muazzam bir şey ya. Muazzam bir şey. Belediye binası 12'yiz ya. Şu an en pahalı yükseltme ne mesela? Klan Kalesi. Tamam. Atölye. Kara Kışla. 8 milyon. 8 gün 9 saat. Ebesin nikah saat. <laughs> 8 gün 19 saat. Maşallah maşallah. Bunları Royal Pass etmeden <laughs> yapsak iyi olacak. 11 saat, bir gün 10 saat, o saat, bu saat, şu saat. 3 gün 9 saat arkadaşlar, laboratuvarı yükseltiyorum ilk iş. Ya da kitapları kullanıp büyülü ögeler. Kahraman kitabımız var sonuçta. En pahalı kahraman 110K, 104K. Yani Barbar Kralı yükseltelim önce, sonra Kraliçe yükseltelim bence. Bence Barbar Kralı yükseltip bir kitabı kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle yükseltiyorum Barbar Kralı. Kitabı kullanıyorum. Barbar Kralımıza 51 seviye yapmış bulundum bu şekilde. Ve hazineden kara iksiri alalım. Şuradan da kara iksiri al. Gayet güzel. Onun dışında bir tane kitabımızı kullandık. Çekici direkt basabilirim mesela kartal topuna. Ama çekici laboratuvarda mı harcasam bilemedim. Büyük ihtimal öyle yaparız ya. Şu çekici laboratuvarda harcarız arkadaşlar. Nerede o?
140 madalyamız var ya. Buradan büyü çekici ya da savaş çekici alacağız. Hangisini alırız bilmiyorum, bakacağız. Bunu araştırıp bakarız. Laboratuvarı artık yükseltebiliriz gibi geliyor bana. Ne diyorsunuz? Yapacak başka bir şeyimiz kaldı mı? Ha, duvar yükseltmesi yapabilirim. Bir iki tane. Şöyle merkezden başlayalım mı? Gayet güzel. Aslında full duvar yükseltebilirim ya. Ganimet geri kasabiliyorum sonuçta arkadaşlar. Öyle yapalım. Ne kadar bu? 3.3 3.6 milyon değil mi? Paraları çukkala harcala. Harcala ne ya? Çukkala ne ya? Ne kadardı bu? 3.3. Şunu da basalım. Tamamdır. Bu duvarlarımızı 13. seviyede yaptık arkadaşlar. 14. seviye artık var. Şimdi belediye binasını falan da yükseltmemiz lazım. Bir gün 4 saat iyi. Belediye binasını yükseltme süresi kısaymış. Depolar ne kadar? 3 gün 4 saat. Yani bizim için kısa süreler arkadaşlar. Uzun süreler değil. Büyücü tavırlar 5.7 6. Tamamdır. Laboratuvarı yükseltmeye bırakıyorum arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Bu hesapta artık ganimet de kasabiliriz. Şey olarak yükseldiğimiz için. Şöyle isteğimi de atacağım. Yan köyde bir şey var mı diye bakalım. Yan köyde saldırılarımız var. Yan köyde saldırılar atabiliriz. Hatta yan köyde saldırılarımızı atalım. Hazır birliklerimizin seviyesi de yüksekken. Belediye binası yükseldiği için birliklerimizin seviyesi de yükselmiştir. Şöyle saldırılarla başlayalım bakalım. Bunun rengi farklı lan. Bana yüksek rakipler mi gelmeye başladı? O ne öyle? 22 seviye olması bu arada kahramanı mükemmel. Ve fırını da yok arkadaşın. Hava mayınları dışında cadıları, yarasaları pek durdurabilecek bir şey görmüyorum ben kendi gözlerimle. Havan biraz sıkıntı ama cadılara. Keşke aynı yerden gitseydiler. Evet arkadaşlar, cadılarımız vefat etti. Hava mayını da yarasalarımızı patlatmaya çalışıyor. 2 yıldız alamayacağız galiba. Havan yüzünden naneyi yemiş bulunmaktayız bir tık.
%66 tek yıldız. Kötü bir saldırıydı ama bakalım nasıl sonuçlanacak bilmiyorum. Artık bu hesapta daha fazla ganimet kasma videosu gelebilir. Çünkü duvarları maxlayacağız. Pahalı tower'lar yükseltmelerini yapacağız. İşimiz var yani belediye binası 12'de arkadaşlar artık. Şaka maka BB 12 olduk. Vallahi olduk. Aa, kazanmışız. %66, %62 tek yıldız almış rakibimiz, gayet güzel. Lav fırını var arkadaşım. Wow, büyük problem. Şöyle aşağıdan atacağım. Otto kulübesini falan da almış arkadaş. Max. Zaten lav şey olunca max oluyor değil mi? Doğru. Allah, cadıların yarı canı gitti orada. Hava mayınını indiriyor. Hava mayınını erken indirmeniz lazım. Çünkü ölecek bütün cadılar derken öldü. Belediye binasını alabilir mi o yarasalar? Fırın içimizden geçer mi? İçimizden geçer büyük ihtimal fırın. Keşke alabilsek ama orada fırın belediye binasının kurtarıcısı olacak. Bir tane daha vurma diyecektim, vurdu. Şöyle özelliğini bastım savaş makinemizin. Ama orada çok dayanabileceğini düşünmüyorum kendisinin. %58 tek yıldız. Yüksek rakipler geliyor ya. Şimdiki rakibimizin saldırısı bitmemiş. Bitirsin bakalım. Burada bizim şeyimiz yok değil mi ya? Ganimet kasmalık ordumuz var. O yönden çok iyiyiz. Baskın madalyamız varmış la burada. O zaman iksir alalım. Laboratuvarı çalıştıralım. Şöyle. Bu değil. Baskın madalyaları, inşaatçı iksiri, 250 madalyayı verdim. Buradan laboratuvardan geldim. 15. seviye topu yükseltmeye bıraktım. Gayet güzel. <clears throat> Kaç madalyam kaldı? 622. Daha iki tane daha alabilirim. Gayet güzel. Bu arada bunu da kazanmışız. Garip bir şekilde rakiplerimiz bizden kötü yapıyor. İyi iyi, güzel. Sonraki saldırımız, bakalım 2 yıldız alabilecek miyiz? Merakla bekliyorum. Kahraman özelliğini açıyorum erkenden. Zaten geri dolacaktır diye. Şurada çift topu indirmemiz bizim için çok önemli. Cadılarımıza hasar verecek.
Cadılar içeri girecek. Cadıları koruyan hiçbir şey yok. Mega Mayın'a denk geldi. Lav atıyor. Sevgili lav havanı. Büyük ihtimal cadılarımız mefta olacak. <clears throat> Mega Mayın orada 2-3 cadıyı kaybettik. Cadılarımız yaşıyor ama yavaş yavaş eriyecekler gibi duruyor. Özellikle mayınların etkileriyle, bombaların etkileriyle. Yani güzel bir yüzde alıyoruz ama ikinci yıldız gelmeyecek gibi arkadaşlar. Merkezdeki savunmalara hiç giremedik. Olsun, %100'dedir. Fırında indirmeyi başardı cadılarımız. Buradan sonra artık cadılarımız ölüyor. İşi yarasalara bırakıyor. Yarasalardan bir temizlik geliyor. Rakibimiz 2 yıldız almadıysa belki bir kazanma şansımız yok değil açıkçası. %82 tek yıldızla teslim oluyorum. Ama rakibimiz 2 yıldız aldığı için kaybediyoruz arkadaşlar. Son saldırımızı yapalım. Son saldırımızda. Aşağıdan saldıracağız ya. Güzel. Orada hava mayının çok az yarasaya kilitlenmesi bizim için çok iyi oldu. Şu eziciyi kahramanla muhatap bırakmazsak yarasalar ya. Mümkün mertebe. Çok güzel ezici vuramadan savaş makinesi eziciyi düşürüyor yarasalarla beraber. Şimdi merkeze girdi. Fırının targetını alması mükemmel bir şey ama orada çok fazla hasar yiyecek. Özelliğini basıyorum. Belediye binasını düşürdü. Kahraman gerçekten merkeze çok iyi girdi. Orada fırını düşürebilir mi yarasalar? Fırının targetını o kadar uzun süre aldı ki fırını düşürmeyi başardık. Bir hava mayını kaldı arkadaşlar. Yarasalarımıza tehlike olabilecek köyde. Eğer olur da o cadı hava mayınına erişirse ve o hava mayınını düşürürse derken top ne yazık ki cadımızı düşürüyor. Ah be. Ah be. Orada bir top arkadaşlar gerçekten köyün hayatını kurtarmayı başarıyor. Level'ı düşük de olsa. %72 çift yıldızla ayrılıyorum köyden. Ya bu sefer zafer geliyor. Aynı oran 3 saniye daha erken yendiğimiz için win almış sayıldık arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi laboratuvarımız yükseliyor. Bir yandan Valkür'ü araştırıyoruz. Gayet güzel. Valkür'den sonra kısa süreli ne araştıracağız? <clears throat> 4 gün 4 saat bunların hepsi. <clears throat> 4 günlük bir şey araştıracağız galiba.
En kısa süre öyle gözüküyor. <clears throat> Boğazım bir şey oldu ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. 5 gün 14 saat. Bu da 5 gün 14 saat mi? 4 gün 9 saatmiş o da. Arkadaşlar bu hesapta ganimet kasacağız ama bir de yan hesaba geçiyorum. Hemen geliyorum. Yan hesapta geldim arkadaşlar. Klan Kalesi'nin 4. seviye yükselt başarımını aldım. 56. seviye yükseldik. Klan Kalemiz artık büyü de alabiliyor. Muazzam bir şey. Büyü olarak ne alsak ya? Yıldırım alalım bari. Ne alalım? Burada da 14 bilmem kaç büyü sınırımız var. Hatta o öfkeler kalsın, bir şey olmaz. 3 tane işçimiz var arkadaşlar burada da. Burada ganimete ihtiyacımız var bizim ya. Barbar Kralı geri yükselteceğim. 14 saate. Gerçekten bu köyde ganimete ihtiyacımız var. Yıldız bonusundan güzel bir ganimet gelecek. Bunu almamız lazım. Kışlayı yükseltince hangi birlik açılıyor? Pekka açılıyor. 1.7 milyon. Köyde biraz ganimet kasalım. Saldırı yapalım ya. Yan köyünde saldırı yaparak başlayalım hatta önce. Hemencik. Çok fazla top arabası atabiliyoruz. Muazzam bir şey bizim için. Orada eziciyle bir münasebet. İki kere vurmasaydı hoştu ama. Sağlık olsun. Kahramanımızı ölmeden skillini tekrar basmayı başarıyoruz. %100 aldık arkadaşlar köyden. Top arabaları gerçekten muazzam şeyler. Güçlüler yani. Özellikle seviyeleri yüksek ise çok güçlüler diyebiliriz. Gayet güzel. Buradan rakibimizi her türlü yendik arkadaşlar. %50 tek yıldızda kalmış rakibimiz. Sonraki saldırı. Şimdi şöyle yayacağım. Orada eziciyi alabilirsek çok güzel. Ezici vuramadı. Bir seviye olsa da vurmaması iyidir. Kahramanımız orada dolanıyor. Özelliğini tekrar kullandım. Belediye binası düşecek. 2 tane savunma kaldı köyde. Onları da top arabalarıyla rahatça alacağımızı düşünüyorum. Orada bir tane top arabamız lapçurt diye gitti.
Gayet güzel. Köyü üçlemeyi başarıyoruz arkadaşlar. Şurada top varmış, yeni gördüm. Ama bizim top arabaları topla bir vs atarlar. Sonuçta akraba olurlar kendileri. <laughs> Birisi diğerinin yürüyen hali. Gayet güzel. Bu köyde üçlemeyi başaramadık. Halen top var. <laughs> Top arabalarımız. Kahramanımız. Mayına bak be. Kahraman emin adımlarla gidiyordu. Lap çurt diye bir tane koyuyordu ve 3 yıldızı bize kazandıran savaş makinesi oluyordu. Süreden kaybetmişiz. Helal olsun valla. Adam o kadar şey yapmış ki base'ini. Gerçekten süreden kaybediliyor. Top arabalarımız başta biraz zarar görecek ama toparlarız diye düşünüyorum. Orada ileride sadece bir ezici var. Onun da bize çok tehlike çıkaracağını düşünmüyorum. Orada havanı düşürmeye başardık. Kahraman hattır değer bir hasar alıyor. Ama bütün savunma kuleleri zaten köydeki düştü. Yine köşelerde binalar var. İnşallah süreden kaybetmeyiz diye umut ediyorum. Çünkü rakibimiz de bizi üçleyebilir. Savunmada bildiğiniz gibi güçlü değiliz. İlk önce savaş makinesinin şeyini alacağız. Ondan sonra taş madeni. Koşturun bakalım. Bizim çocuklar taş madeni alsın. Ben hemen geliyorum. Rakibimiz %92 almış arkadaşlar. Bu savaşı da kazanıyoruz. Hemen sonraki saldırı. Üçüncü saldırımız. Şimdik. Bayağı güçlü kişiler gelmeye başladı artık. Bunu herhalde yenemeyiz ya. Köy düzeni falan güzel adamın bayağı. Bilmiyorum, bakacağız. Hazır köy düzeni bu arada bu. Bir yerden almış arkadaş. Fırın yalnız içinden geçti bizim top arabaların. Hepsinin bir vuruşluk canı kaldı. Hatta hepsini düşürmeyi başarıyor fırın. Fırının bu kadar top arabası düşmanı olduğunu bilmezdim arkadaşlar. 2 yıldız aldık. 3 tane savunma kaldı köyde.
Vay be, ölmeden önce okçu kulesini de düşürmeyi başardı top. Orada muazzam bir şey. %82 yıldız almayı başarıyoruz. Rakibimiz ne yapar bilmiyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu rakibimizi de yenmeyi başarıyoruz %80'lik bir oranla. Şimdi bu köyde saldırılar atacağız. 3 yıldız alacağım. Hemen geliyorum köy bulup. Arkadaşlar ganimeti görünce elim ayağım titredi. Muazzam bir ganimet buldum. Şöyle sadece sondalarını alacağım. Gerçekten çok iyi ganimeti var. Keşke barbar kralım da olsaydı yani burada. Temizliğe yardımcı olurdu. <clears throat> Bu seviyelerde bu ganimet ne ya? Adamın her şeyi dolu. Sondası dolu, deposu dolu. Zengin mi zengin bir arkadaş. Şuraya bir yıldırım atsam düşer mi? Heh, düştü sayılır. Şöyle ganimetleri toplayacağım. Şuraya öfke atacağım. Depolar var orada. Hava savunmasını indirebilir misiniz hatta ya? Lan oğlum sana öfke attım değmedi yala. Tamamdır, gayet güzel. Yıldız alabilir miyiz acaba? Onu da alsa yıldız gelir mi? Ah be, 48. Bir tane daha tower lazımmış. Sağlık olsun. 600 bin, 700 bin, 2700 çok muazzam ganimetler. Şöyle orduyu tekrardan basacağım. Full ejderha. Geriye kalan yıldırım geçiyorum artık. İki tane hava savunmasını alırız diye düşünüyorum yıldırımlarla. Şimdi iki işçimiz boşta. Bir kere kışlayı yükseltelim bence. En pahalı iksir isteyen şey o çünkü. 1 milyon 700 bin. 2 gün 18 saati yükseltmeye bıraktım. Şu çalıyı da süpür. Tamam. Şu dışarıdaki ağaç kalabilir dışarıda olduğu için ve ağaç olduğu için. Ondan sonra hava savunmasını geliştirebiliriz. Şuradaki duvarları yükseltebiliriz. Tamam, bütün duvarları maxladık galiba. Şu an elimizde olanları. Yeni binaları alacağız bir tek galiba. Aynen öyle. Şöyle 25 tanesini alayım.
Al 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 al. Sığmadı la. 50 tane doğru, 25 değildi. Tamamdır, güzel. Duvarlarımızı da aldık. Onları da yükseltiriz. 210k. Şöyle şu ne kadar? 1.350. Bunu yükseltmeden yıldız bonusunu alalım bence. Bizim için daha iyi olur. O yüzden bir saldırı daha yapacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar orada hazır olmadığı için ana köyde saldırı yapacağım. Şöyle ganimet kasacağım. Ana hesabımızda. Sinsi goblinciklerle. Güzel bir tane sondalı ölü bir köy buldum. Biraz arkadaşı yiyelim. Bu arkadaşın belediye binasını alsak mı diye düşünüyorum da bilmiyorum. Bence gerek yok ya. Teslim ol diyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir ganimetimizi kastık. Burada biraz ganimet kasacağız bu hesapta. Sonraki saldırıyla geliyorum. Şöyle muazzam bir ganimet olan bir köy buldum. Bu arada yıldız bonusu için yıldız alabilirsek alma kararı aldım arkadaşlar. Çünkü yıldız bonusundan 2.2 milyon gibi güzel bir ganimet geliyor. Bedavaya o ganimeti kaçırmayalım. Yıldız bonusu şu an 4 kat 5 kat mı ne veriyor belediye binası yeni yükseldiği için arkadaşlar. Bu köye bayağı sinsi goblin harcayacağız gibi duruyor. Şöyle bir yeri tamamen temizleyelim ama ya. Şu üstü tamamen temizleyelim. Barbar kral oraya da al. Şeye gerek bile kalmamış atlama büyüsüne. Arada sinsi goblinler belediye düşürüyor. Bir yıldız daha alırsak çok güzel. 600 bin ganimet ve 2 yıldızımızı aldık arkadaşlar yıldız bonusu için. Yıldızlar işimize yarayacak. Şöyle göstereyim. Yıldız bonusu 4 kat 2.4 milyon ganimet verecek bize. Sonraki saldırıyla hemen geliyorum. Arkadaşlar tekte şöyle muazzam ganimeti olan bir ölü köy buldum. Kartal topu falan da gitmiş arkadaşın.
Belediye binası 11. Cehennem kuleleri var mı mesela buranın? Almış mı? Göremedim çünkü ilk bakışta cehennem kulelerini arkadaşın. Böyle sinsi goblinlere. Şu belediye binasını almamız bizim için önemli. Cehennem Kulesi merkezdeymiş bu arada. Yeni gördüm. <clears throat> Kare ekseni şurada var, şurada var. Arkadaşın kare ekseni de alalım. Gayet güzel. %38 tek yıldız bize yeter de artar diyorum arkadaşlar. Ve bu güzel ganimetlerle çıkıyorum. Sonraki saldırı için ordum var mı bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ordum kalmamış, birliklerim bitmiş, bu kadar ganimet kasabildik. Sonraki ganimeti kalan videolarda kasarız. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Videolarımı izleyenlerin izleme süremin %75'i abone olmayan kullanıcılardanmış. Eğer buraya kadar izlediysen bir abone olursan çok çok sevinirim. Yarın yine aynı saatte 18.00'da yeni video gelecek. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal ve benden bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.